Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere motosiklet konusundan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu motosiklet sayesinde hayatı nasıl hackleriz? Ben iki bin dokuz yılında başladım motosiklet kullanmaya. on bir yıldır kullanıyorum ve yani sadece yazları kullanan biri değilim. Yaz kış kullanıyorum. Her sene baktığımızda böyle toplamda en fazla yirmi gün kullanmıyorum diyebiliriz. O da artık çok yağmur, çamur, kar olduğu zaman artık bırakmak zorunda kalıyorum. E, motosiklet kullanmanın avantajları nedir? Neden size tavsiye ediyorum? E, hayatı hacklemek ne anlama geliyor? Bugün bu videoda bunu göreceğiz sizle birlikte. Hadi bakalım. Motosiklete ilk merakım iki bin dokuz yıllarında başladı. O zaman çalıştığım tiyatroda bir arkadaşım vardı. Bir kız, onun da motosikleti vardı. Çok güzel. Kırmızı bir motosiklet. Tabii hiçbir şeyden anlamıyorum. Ona böyle yavaş yavaş akıl danışmaya başladım. İşte o da dedi ki ben daha büyük bir motor almayı düşünüyorum. İstersen sana bunu satabilirim dedi. Ama bazı kurallar var dedi. E, bu kurallar dedi, e, senin aslında bütün motorculuk hayatın boyunca sana lazım olacak şeyler dedi. Öncelikli olarak bir yere yetişmek için motosiklet kullanmayacaksın dedi. Motosiklet aceleyle bir yere gitme aracı değildir. İkinci kural, çok sinirlisin, çok moralin bozuk ya da aklın çok karışık. O gün aşağı inip motosikleti açmak üzereyken, kontağı çevirmek üzereyken vazgeçeceksin, binmeyeceksin dedi. Bir de dedi, ne yaparsan yap fazla hız yapmayacaksın dedi. Bu üç ana kuralı uygularsan motosikletimi sana veririm dedi. Bunun üzerine biz, e, anlaştık ve ilk motosiklet deneyimim başladı. Tabii ki öncesinde, e, ehliyet kursuna gidip ehliyetimi aldım. İlk motosikletim kırmızı bir Mondial'di, Çin malı. E, beş altı yaşlarında bir motordu. Aslında ilk başlayan bir kişi için çok iyi diyebileceğim bir modeldi. Yaklaşık iki üç yıl onu kullandım ve benim için çok iyi oldu. Çünkü mesela, e, hep şöyle derler, motosikletçiler ikiye ayrılır. Bir düşmüş olanlar, bir henüz düşmemiş olanlar diye. Gerçekten ilk defa düştüğünüzde, e, bayağı bir tecrübe kazanmış oluyorsunuz. Benim düşüşümde Fenerbahçe'de bir ara sokakta bir araba aniden önüme fırlayınca frene böyle iki frene birden asıldım ve bir anda kilitlendim, küt diye yere devrilmiştim. Ee, ve çok kötü hissettim kendimi çünkü çok iyi kullanıyorum, çok dikkat ediyorum her şeye, bütün kurallara. Niye başıma böyle bir şey geldi diye üzülmüştüm. Ama o düşmeden sonra düşme gerçeğini görmüş oldum ve daha da, e, dikkatli olmaya özellikle ekipman olarak başladım. Peki motosiklet kullanarak hayatı nasıl hackliyoruz? Dedik ya videonun da başında hayatı hacklemek diye. Ee, <laughs> Vaa diye bağırıyorlar. Şimdi e, İstanbul'da genellikle yapılan araştırmalara göre insanların gün içerisinde gitmesi gereken mesafe maksimum beş kilometre oluyormuş. Hep beş kilometrelik yollara gidiyoruz. O yüzden de bu scooterlar bir ara küçük scooterlar moda oldu yani şimdi. Herkesi görüyoruz. Yeşil scooterlar. Vermeyelim. <laughs> Reklama girmesin. E, motosiklet için de çok uygun bir durum bu yani. beş kilometre. E, bir de şu var. Hiç durmadan gidiyorsunuz aslında. Durmadan gidiyor olmak. Yani ben genellikle otuzla kullanıyorum. Biraz daha yol açıksa ve ferahsa, boşsa elli ile gidiyorum. elli ile gittiğinizde bir saatte elli kilometrelik mesafe alabilirsiniz anlamına göre ki Kadıköy'den ben Şile'ye gitsem demek ki motorla bir saatte gidebilirim. Olabildiğince yavaş gidiyorum ve hiç durmadığım, dur kalk yapmadığım için de her yere rahat gidiyorum. Park etmeyle de ilgili herhangi bir sıkıntı yok. İstediğiniz yere, bütün kaldırımlar sizin, koyabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz gelin bir de motosikletime bakalım. Nasıl bir şey, nasıl bir model kullanıyorum. Ben size biraz ondan bahsedeyim. Ee, benim kullandığım motosiklet Vespa L X yüz elli i E galiba sonu i E. Enjeksiyonlu olmasından kaynaklı. Ee, birkaç motosiklet kullandıktan sonra Vespa'da karar kıldım. Yani scooter modelini seviyorum. İlk başta kullandığım işte o bahsettiğim size e, Mondial, kırmızı Mondial'im vardı. Sonrasında Honda'nın P S yüz elli diye bir modelini aldım. O da üretimden kalktı. E, sonrasında Vespa'ya geçtim. Vespa'ya geçtikten sonra bu ikinci Vespa'm diyebilirim. E, ilki siyah bir Vespa'ydı. Şimdi böyle sütlü kahverenginde. E, kaç sene oldu Vespa'ya geçeli? Herhalde bir beş altı sene de olmuştur. Çok da memnunum. Neden memnunum? Motorun başında onları anlatayım.
何？お前はもう死んでいる。
Evet, motosikletimizin başındayız. Uzun süredir kullanıyorum. Ah, kedi geldi. Bak, kedilerin en sevdiği şeydir. Hemen gelirler. Yavrum git, git. Hadi bakalım. Köpeğim sonra kızıyor. Köpeğime de bindiriyorum ben çünkü. Ee, uzun zamandır Vespa kullanıyorum. Çünkü şöyle birisi bana dedi ki ya Vespa'ları çalmıyorlarmış dedi. Immobilizer var, bilmem ne var. Zaten çalındığı zaman işte parçalarını satamıyorlar. Şöyle oluyor, böyle oluyor filan. Ee, çok çalınan bir motor değil dedi. Ben de onun üzerine Vespa aldım. Çünkü ondan öncesinde kötü bir tecrübem var. Maalesef bu bahsettiğim Honda P S e, marka motosikletimi kapının önünden çaldılar bir gün. Bir sene kadar böyle bir üzgün bir dönem geçirdim. Sonrasında e, yenisini aldım.
Şu an çok memnunum hayatımdan. Yani en fazla değiştirirsem bunun yine aynı modeli iki yüz elliliği var. G T S iki yüz elli, ona geçebilirim. Onun dışında ben çok memnun olduğumu düşünüyorum. Bazen böyle bir e, Yamaha'nın X-Max'ine göz kırptığım oluyor. E, ama o da çok büyük, o kadar büyük bir şeye ihtiyacım yok. Benim için öncelikle aslında böyle e, ön tarafta bir boşluğun olması. Çünkü oraya köpeğim Jön'ü de oturtuyorum. Onunla beraber yakın mesafelere gidip geliyoruz. E, ben motosikleti herkese tavsiye ediyorum ama e, dediğim gibi aslında ne kadar yavaş ve güvenli kullanırsak o kadar uzun bir motosiklet hayatımız oluyor ve biraz da tabii ki bu benim çok kişisel bir görüşüm ama yaşça büyük başlamak lazım. Yani on sekiz yaşına geldim hemen ehliyeti alayım başlayayım değil. Ee, biraz daha büyük yaşlarda biraz daha her şey oturunca kafada e, daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Benim hayatım genellikle kısa mesafeler üzerine kuruldu İstanbul'da geçirdiğim e, zaman. O yüzden de motosiklet bana çok iyi oluyor ama karşıya da geçiyorum tabii ki. Sadece işte böyle kışın çok soğuk ve rüzgarlı zamanlarda bazen e, köprü yasakladıkları oluyor. Aman geçmeyin, şu anda artık geçilecek pozisyonda değil. Çok rüzgarlı diyorlar, durduruyorlar bizi, biz de dönüyoruz. Ama zaten o pozisyona gelmeden ben bakmış oluyorum önceden ki riske atmayayım diye. Başka ne söyleyebilirim? Bir şey daha söyleyeyim ve mevzuyu bitirelim, kapatalım. Evet. <laughs> Ne oldu, niye güldün?
Kediler birbirlerine sataştı orada. Bir yandan oynuyorlardı.
Evet, yani size öncelikli bahsetmek istediğim şeyler bunlar. Ee, yani bugüne kadar üç tane arkadaşımı başlattım motosiklete ve üçü de çok memnun hayatlarından. İyi ki başlamışız diyorlar. İstanbul'da arabanın lazım olduğu zamanlar, noktalar mutlaka var. Ama motosiklet bize çok büyük bir kolaylık sağlıyor ve bir yaşam tarzı oluyor aslında. Özellikle arkada oturan artçı dediğimiz kişi biz sürerken çok keyif alıp bütün her tarafı izleyebiliyor. O yüzden hepinize tavsiye ediyorum. Eğer siz de motor kullanıyorsanız ve söylemek istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara da yazın. Ee, Vespa ilgili, Vespa ile ilgili de mesela soracağınız şeyler varsa onu da cevaplayabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, abone olursanız da çok sevinirim. Bundan sonraki videoları takip etmeniz için teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere.